Evet arkadaşlar, e, dana trancımız e, görüyorsunuz. Dana trancıyla kuzu boşluğunun birleşmesini görüyorsunuz. Öncelikle Urfa'mızı yapıyoruz. Arkasından Adana kebabını yapıyoruz. Şu kuyruğu ayıralım. Bunu da patlıcanlı kebap için özellikle biliyorsunuz. Şöyle güzelce tuzumuzu karıştırıyoruz. Ve bunu hafifçe e, eti ezmeden birbirine karışımını sağlıyoruz. Kesinlikle et ezilmeyecek. Kuyrukla et birbirini iyice yiyecek. Ve bu güzel karışımdan sonra Urfa kebabımız hazırlığa başlayacaktır. Gördüğünüz gibi ne kadar güzel karıştırırsanız kebabınız o kadar güzel şişer ve güzel bir şekil alır. Gördüğünüz gibi hepsi bir oldu. Şimdi bu kıymamızı ayırıyoruz. Bunu Urfa kebabı yapacağız. Zırh çekerken de özellikle eti ezmemeye çalışacaksınız. Yani zırhınız gidip gelecek ki etiniz ezilmesin. Evet, Urfa kıymamız tamamdır. Gördüğünüz gibi şöyle Urfa kıymamızı koyuyoruz. Ardından Adana kıymamızı hazırlıyoruz. Adana kıymamızla biberin buluşmasını gözlerinizin önünde yapıyoruz. Herhangi bir baharat katmıyoruz. Sadece pul biber katıyoruz. Onu da bu şekilde yine ezmeden birbirine güzelce karıştırıyoruz.
Acılı Adana kebabı bu şekilde yapılıyor. Kesinlikle köfte baharatı, ekmek, un vesaire bir şey girmiyor. Bunu da özellikle altını çizelim. Yok düşmez, düşmesin diye yok ekmek koyuyorlar, yok un koyuyorlar. Öyle bir şey yok. Kesinlikle. Dana trancı ve kuzu kuyruğu kullanıyoruz. Başka hiçbir şey yok kendisi içinde. Evet, bu karışımdan sonra güzelce bir zık çekiyoruz. Etimiz hazır oluyor. Gördüğünüz gibi kebabı hiçbir şekilde ezmiyoruz. Etini, eti diri kalıyor ve zıklandıktan sonra güzel bir sunuma hazırlanacak.